Parti Bursa İl Başkanı Sayın Davut Gürkan alana geldi, açılış törenine geldi. Hoş geldiniz başkanım. Bugün tarihi bir güne tanıklık ediyoruz. Hem Türkiye hem Bursa'mız için e, unutulmayacak günlerden bir tanesi. Türkiye'nin yerli ve milli otomobili TOGG'un seri üretim fabrikası bugün açılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın alana teşrif etmesini bekliyoruz. Duygularınız, düşünceleriniz nelerdir?
Ön için yani hakikaten hepimiz için çok onurlu bir gün, gururlu bir gün. Çünkü devrim otomobilinden sonraki arada hakikaten Türkiye'nin kendine has bir, nasıl diyelim, böyle e, gönül ezikliği vardı aslında. Biz dünya atmosferi yar-, yarım kalan bir hikayemiz vardı.
Evet, yarım
Bugün yarım kalan hikayeyi tamamlıyoruz aslında. Ve bu hikayeyi tamamlarken de dünyanın bütün önde gelen firmaların yapmış olduğu otomobil, otomobil konfigürasyonlarına da erişerek ve hatta onların üzerinde bir performansla sergilemeye başlamış oluyoruz. Bu hakikaten hem Türkiye için, özellikle de Bursa'mız için çok gurur verici bir hadise ki önümüzdeki süreçte de zaten artık bütün dünya otomobil devleri neredeyse işte fosil yakıt üretimini bitirdi ve hepsi birden büyük ihtimalle iki bin yirmi beşlerden sonra artık tamamen fosil yakıt tüketiminden çıkıp bundan sonra yenilenebilir enerji üzerine gitmeye başlıyorlar ki biz bir anda başlamış olduğumuz, yani start vermiş olduğumuz an bütün uluslararası devlerin başlamış olduğu, bütün dünyada ses getiren firmaların başlamış olduğu bir anda bir başlangıç yapmış oluyoruz. Bu da Türkiye için çok güzel bir haber ve hem potansiyel itibariyle hem vizyon itibariyle hem de yenilikçi. Biz aslında C E O'larımızın da zaman zaman kamuoyunda söylediği şeylere baktığımızda biz akıllı bir araç yapıyoruz aslında. Otomobilden ziyade bir mobil, akıllı bir mobil istasyonu kurmuş oluyoruz. Sadece bu akıllı mobilden kastettiğimiz bizi bir yerden bir yere ulaştıran değil, aynı zamanda sosyal yaşamımızı da aracın içerisinde gerçekleştirebileceğimiz, işimizi takip edebileceğimiz, bütün sosyal yaşantımızı organize edebileceğimiz akıllı bir araç inşa etmiş olduk. Bunun için çok mutluyuz, gururluyuz. İnşallah bugün Cumhurbaşkanımızın yapacağı açıl-, açılışla beraber de bütün dünya kamuoyuna bunu ilan etmiş olacağız. Çok mutluyuz, gururluyuz.
Çevre illerle birlikte Bursa için de çok büyük bir istihdam sağlayacak. Yaklaşık dört bin üç yüz kişiye, vatandaşa istihdam sağlanması bekleniyor bu projeyle ilgili. Bununla ilgili neler söylersiniz? Hem de çevre bölgenin, Bursa'daki çevre özellikle Gemlik'te de pek çok yerinde değeri katlanacak.
Sadece Bursa özeline demeye, hani Türkiye özeline de baktığımız zaman da Bursa'nın şöyle bir farklılığı var bütün illerden. Araç üretim sanayi ile alakalı, yan sanayi ile alakalı ciddi bir, e, altyapısı var. Birçok ilde olmayan hem lojistik anlamda hem de yan sanayi üretimi anlamında çok müthiş bir potansiyeli var ki şu an bizim yeni yapılmış olan organize sanayi bölgelerimizde, Teknosab gibi yerlerde de ileri teknoloji üreten firmalarımız şu an faaliyete başlamış oldular.
Ve şu an itibariyle önümüzdeki süreç içerisinde yeni yeni firmalar başlıyor. Sadece yeni organize sanayi bölgelerimizin içerisinde TOGG'a hizmet etmek üzere otuz altı tane yeni firma teşekkülü oluşmaya başladı. Ki bu sadece istihdam değil aslında. İleri teknoloji olarak da Bursa'ya ciddi bir katkısı var. Bursa'nın şöyle bir özelliği de var aynı zamanda. Kilogram geliri dediğimiz ihracattaki kilogram gelir değerini de arttırmış olacak. Normal Türkiye'nin ortalamasında işte bir nokta seksen dolarlarda seviyelerinde ulaşırken Bursa olarak, ki Bursa'nın bir özelliği daha ihracatta ya ikinci sıradayız ya üçüncü sıradayız. Bu bizi biraz daha yukarıya taşımış olacak. Kilogram ge-, değerimiz şu an Bursa ihracat sanayi olarak dört dolar seviyelerinde. Yani Türkiye'nin ihracat seviyesinin iki katı seviyesindeyiz ki bu TOGG'la beraber de bunun en kısa zamanda kilogram de-, değerini kö-, sekiz dolarlara ulaştırmanın hedefindeyiz. TOGG da bunu sağlayacak en güzel unsurlardan bir tanesi. Sadece işte yan sanayi istihdam olarak değil, bir ileri teknoloji anlamında da Türkiye'nin kilogram başı değerini de artıracak bir unsur olarak değerlendirmek lazım. Öyle bakarsak Bursa'ya daha büyük katkısını ve Türkiye'ye katkısını görmüş oluruz.
Sayın Cankılıç, sizin sorunuz var mıdır?
Benim sorumdan ziyade ben e, başkanın da bu dönemine denk geldiği için kendisine katkılarını biliyorum. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz görüşleriniz için.